Of ya, çok sıkıldım. Lan elektrikler gitti. Heh, geldi ama ben neredeyim? Hmm. Biraz gideyim.
Ha, canavar geliyor.
Ah, kabusmuş iyi ki. Ha? Oradan canavar geliyor. Ha, kaçın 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 kaçtım. Oh, kaçtım sonunda. Oh. Hadi şuradan gidelim. Aa, düştüm. Oha, burada ne kadar elmas var. Ha, kaçın, canavar arkamdan geliyor. Ha, tamam, buraya saklandım. Hmm, nerede bu şey? Aha, silah buldum. Piu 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 öldürdüm. Hmm. Hayır, çok fazla geliyor. Kaçmam lazım. Bir yer bulmalıyım. Aha, buldum. Wow, bu kapı çok büyük. Hemen bunu açmalıyım. Aa, yanında iyi ki anahtar var. Hemen açayım. Şık şık. Gittim. Wow. Lan arkamdan yeşil bir canavar. O ne lan, o mutasyon geçirmiş hali. Kaç kaç. Oh, kaçtım sonunda ki. Oha. Gökkuşu gökkuşu baya kural. Ee, gökkuşu ah, boş ver. Aha, aslan yanımda ama mermisi kalmamış. Aha, bir tane şeker alayım yiyeyim. Hmm, tadı biraz garipmiş ama olsun.